Buyurun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hastayı muayene etmem lazım. Burayı boşaltabilir misiniz?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Doktor bey durumu nasıl? Hastaneye götürmemize gerek var mı? Emre nasıl? İyileşecek değil mi?
Aslında hastanede olması daha sağlıklı olur. Başına sert bir müdahale gelmiş. Ne yaptıysam dinlemedi. Ben bütün gerekenleri yaptım. Müşahede altına olması gerekiyor. Birisinin başında bulunması şart.
Tamam tamam, ben beklerim.
Ben beklerim Hicran Hanım.
Reçeteyi alın. Aksatmayın lütfen.
Tabii tabii, hiç merak etmeyin doktor bey. Ben sizi yolcu edeyim, buyurun. Şunu Süleyman Efendi'ye götür. Derhal temin etsin bu ilaçları.